Hani bu konuşması akşam iyi değildi yani.
Bunları söndürüp de yatarım.
Kıza söyle, dinlemiyor abi.
Oyun mu oynuyorsun?
Kuretülayn hani mesela şey hali var ya, dinlemeyen hali.
Hı hı.
Aynen öyle dinlemiyor, bağırıyor bağırıyor falan.
Ne, tamam diyorum ben sana.
He?
Diyorum ben sana Kuretülen iki.
E ne yapalım o zaman?
Ben senin hepsini duydum. Türkan ablanın <laughs> kızışlarının hepsini duydum yaparken.
Hani biz diyoruz sesi çıksın, bir duruşu olsun ama böyle değil yani, anladın mı? Bize pürüz şey yaratacaksa hani hani onun şeyiyle mi uğraşacağız abi?
Ama bak gülüşlerden ben de rahatladım gece.
Ah be!
Tak tak.
Altar.
Tak.
Perfect bozuldu be Altar be.
Ben şeyden hiç çıkarmadım kafamı.
Ah!
Oh!
Hayır ben uyansam
Ah ağrı yürek kalkıyordu.
Tak tak yapayım dedim, yapamadı be.
bir gürültü.
Tak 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 tak.
Anladın mı?
iki wins, üç wins.
İki mi?
Muhabbet ediyor olacak bu kez
Altar.
Altar.
Bir de
O kadar soğuk davranma.
Çok davranmıyorum ki zaten.
Makaslar ne Türkan abla?
Anladın mı? Ama bir şeyler kurmuş kafasında. Bunlar yaptı onu da.
Canım onunla mı uğraşacağım ya, ne yapayım?
Ha?
Ondan sonra onun peşinde mi şey yapacağım?
Tamam yapma, öyle bir şey yok.
Kendi kurmuş bana ne canım? Benimle alakası yok.
Ha? Tam seninle alakası yok da.
ah!
Altar bunların nasıl e, insanları doldurduğunu biliyorsun.
Ah!
E ne yapayım da olmasaydı?
Doğru söylüyorsun.
Yani benimle ilgilenmiyorsunuz. Ben gidip Abidin amcaya mı koşuyorum?
Emeğiyle
Ha, harekete bak.
Sen onu bilmiyor musun ha?
Vay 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 vay. Bak baba.
Orada.
masanın üstünde olabilir.
Zıplama hareketi gibi ama şey hareketi, atlama hareketi.
Alttan da böyle <laughs> çalım atıyor.
Şununla kesilir mi?
Ne?
Yepler. Hayır.
Oh güzeldi o da.
Kendi kendine bana kafaya almış, ne yapayım?
Ee. He?
Almış almış. Aa, ne oldu? Tak tak.
Kendi kendine değil, bunlar doldurmuş kızı.
E ne yapayım canım, bende ne alakası var?
Çünkü e, bunların nasıl manipüle, manipüle ettiğini insanları biliyorsun.
E beni de etmeye çalışıyor, ben oluyor muyum?
Perfect, bozdun mu perfect?
Ama yeni yeni anladın mı kız?
Böyle sana var ya, akşama kadar böyle çelmeyi takarım ben ağzına.
<laughs> Esnaf teknesi.
Sen orada sinirlen, benim
<laughs>
Esnaf teknesi.
sinirlendiğimi gördün. Adı ağrıyı çekeceğimi anladın.
Gel gel. Atla atla.